Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Zomax ZM5030T motorlu testeresinin kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız arkadaşlar. T ibaresi neyi ifade ediyor derseniz egzoz emisyon standartlarının Euro 5 standartına uyum sağladığını belirttiğini göstermek adına T ibaresi koymuşlar. Açılımı anlamı nedir bilmiyorum açıkçası. Sadece ki katalog değerlerindeki değişiklik bunu belirtiyor. Biliyorsunuz ki Avrupa standartları bir tık daha yukarı çıkardı emisyon olaylarını ve bu motorlu testereler gibi ürünlerde nitekim bu standarda uyum sağlamayan modellerin birçoğu da ülkemizden yavaş yavaş kendilerini çekiyor. Markalar devam ediyor üretilmeye fakat emisyon standartına uymadığı için de dediğimiz gibi değişikliğe giden modeller var. Bunun gibi ya da işte atıyorum model çekip farklı Avrupa ülkelerine ya da hani işte o standarda imza atmamış ülkelerde satışı devam edecek arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Başlayalım kutu açılımına. Makinenin ağırlığı 5 kilo arkadaşlar. 2.7 beygir motor gücüne sahip, 2 kW. Şurada yazıyor zaten. 2 kW'lık motor gücü var. 49.8 cc. Yani motor gücünde bir değişiklik yok. Bunu da belirtelim. Kutu içeriğinden her zamanki gibi şu şekil bir kullanım kitapçığı çıkıyor. Modelde burada kodlaması görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde açıyoruz. 3.25 36 diş 1.3 ayak kılavuzumuz arkadaşlar. İçerisinden hunisi çıkıyor. Takım çantası. Takım çantasının içerisinde ayar tornavidası, buji anahtarı, mahmuz. Bunu motorun üzerine montajlanacak arkadaşlar. İşte pala somunları falan bunlar çıkıyor. Bunu buradan belirtelim. Daha sonra yağ benzin karışım bidonu. Biraz zahmetli oluyor bununla karışım yapması ama en azından pratik bir aleti olmayan kişiler ölçüm yapabilmesini açısından bu kutuyu kullanabilirler. Yan kapağı bu şekilde. Daha sonra kılavuz koruma kapağı, pala kılıfı diyelim arkadaşlar. Burada da 20 BPX 072X yani 3.25'e 36 diş 1.3 ayak olduğu. Yani bu kodlardan biz bunu anlayabiliyoruz. Zincirin üretim yeri Çin. Artık Oregon'da Çin'de üretim yapıyor arkadaşlar. Uzun zamandır yapıyordu. Aslında markalar üretim yerlerinin damgaları değişiyordu. Bunu da söyleyeyim size. Yanlış hatırlamıyorsam Kesin olmamakla birlikte 7 tane falan Çin'de fabrikası var. Dünya üzerinde de aşırı derecede fabrika sayısı var. Oregon'un birçok sektöre hitap ettiğinden dolayı bu zincir üretiminde Çin'deki fabrikasında yapıyormuş. Bunun sebebi de işçiliğin ucuz olmasından dolayı arkadaşlar. Kutu içerisi bu şekilde boşalttık. Motor testeremiz bu şekilde arkadaşlar. Hani model tip yapısında bir değişiklik yok. Egzozda bir farklılık var mı? İnanın çok merak ediyorum. Hani Euro 5 standardına uyumlu diyorlar. Geçenlerde bir tırpan söktük. Egzozda bir farklılık yok. Bu makinenki nasıl? Bunun da egzozunu sökeceğim. Onu da buradan belirteyim. <coughs> Yani Euro 5 standardı değil. Bizi mi yiyorlar? Onu çok merak ediyorum. Yani tanıtımdan ziyade ne değişiklik var onu merak ettiğim için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu fazlalıkları kutu içerisine koyuyorum. Şimdi hemen anahtarımı alıp egzozu sökmeye çalışacağım. Diğer taraflarını da sökeceğiz. Şöyle bakalım. Ha, tork anahtarı. Halinden dolayı. Bir saniye. Yani herhangi bir yerinde çok büyük böyle bir ağım şahım bir değişikliği yok. Onu da söyleyelim. Sadece egzozu söküp bakacağım. Hani gerçekten egzozda mı değişiklik oluyor bu standart için, yoksa farklı bir şey mi var merak ediyorum. Hemen 25'lerden vereyim.
Aynen. Egzoz içerisinde şurada katalizör dediğimiz, hani eski 4 ama eskiden demeyelim de hani süngerimsi tel, bulaşık teli tarzında bir burada malzeme var, kaplama var. Keşke görebilseniz. Egzozda değişiklik var arkadaşlar. Demek ki o makinede de bunu göremedik. Burada alttan görünüyor. Değişiklik egzozun içerisindeki şu kısmına denk geliyor arkadaşlar. Fotoğrafını çekmeye çalışacağım. İstersen ver telefonla bir fotoğrafını çekeyim. Görünmüyor. Şöyle yapalım. Flash'ı açalım. Bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Hah.
Aç fotoğrafı istersen.
Netlesin diye uğraşıyorum da. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir yapı var içerisinde. Hani gerçekten merak ediyordum. Yani sırf meraktan dolayı açıp baktım. Çünkü hani Euro 5 standartlarına uyumlu denip de normal standart bir makine mi geliyor diye merak etmiyor değildim. Hem ben kendi merakımı gidermiş oldum hem sizler için de bunu göstermiş olalım arkadaşlar. Daha önceden çekim yapan bir arkadaş oldum bilmiyorum. En azından bu konuda bilgi sahibi olun istedim. Euro 5 standardına uyum sağladığını gösteren yani bir değişiklik aslında. Motorun diğer kısımlarına bakacağım. Şimdi bunun sebebi nedir? Belki sadece egzozu hani orada bir katalizör tarzı bir malzeme koyup da motoru içinde değişiklik var mı yok mu bilmiyoruz ama belki fazla sıkma ihtimali olur motoru, başka bir ihtimali olur. Bir değişiklik olabilir. Ama sadece egzozdan bahsetmişler. Euro 5 egzoz standardı diye. Artık günümüzde bu tarz egzozlu makineler gelecek arkadaşlar. Egzoz tıkanması, şu biraz uzaklaş bir şeyden bahsedeyim. Şöyle hani piyasadaki yağlardan alıyorsunuz ya, artık bu makinelerde o piyasadaki yağlardan kullandığınız zaman egzozları tıkanacak ve açılıp temizlenmeyeceği için de kesmeniz gerekecek çünkü egzozu. Ne yapacaksınız? Egzoz değişimine gitmek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bu makinede orijinal motorlu testerelerin hani Yani ya da işte atıyorum bu tarz ürünler üreten firmaların yağlarından harici yağlar almamaya gayret gösterin ya da kullanmamaya. Neden diye sorarsanız sonuç olarak ilerleyen zamanda egzozunuz tıkanacak. Şu anki mesela Avrupa standartlarında üretilmiş hani marka ürünlerin bazı egzozlarında bu tarz sistemler var. Mesela atıyorum şehir içi kullanımı yoğun olan makinelerde işte atıyorum yaprak üfleme makineleri, ondan sonra işte atıyorum belli başlı motor kırpanlar var. Onlarda da aynı şekilde bu tarz durumlar mevcuttu zaten eskiden bu yana. Nitekim ne oluyor? Normal bir yağ, kaliteli bir yağ kullanmadığınız zaman da egzozu çok çabuk tıkanıyor ve değiştirmek durumunda kalıyordunuz. Temizleyici bir sıvı yok açıkçası. Onu da buradan belirteyim. Temizlenmiş olsa ne kadar gider? Orada bir şey diyemem. Çünkü alınan yağ çok fazla duman atacak. Hani motorun şu terimi kaybettirecek size. Motorun egzozundan çıkan duman artık olmayacak arkadaşlar. Yani o dumanı göremeyeceksiniz. Hani duman muhakkak çıkacak orada ama hani fazla koy duman çıkmazsa o yağ eksiktir muhabbeti kalkacak ortadan, çünkü tıkayacak. Belli bir zaman sonra bunun farkını bu tarz makineler alanlar ister istemez yaşayacaklar arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Üst kapağını açıp hava filtresine bakacağım. İç yapısını da merak ediyorum. Hani bir değişiklik söz konusu mu? Hava filtresi de aynı şekilde. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Hava filtresi laylon olmasına rağmen biraz da çift katman gibi duruyor. İnşallah hani önceki modeller gibi pisliği şu kısma çekmiyordur. En azından egzozda bir değişiklik yapan markalar şu hava filtresinde de Çin grupları üretimi yapan arkadaşlardan bahsediyorum, yani firmalardan. Hava filtrelerine de el atarlarsa seviniriz. Neden diye sorarsanız çünkü çok sık hangi marka olursa olsun hava filtresinin içerisinden toz geçiyor ve boğaza birikmiş olduğunu belirtiyorlar kullanıcılar. Ve bu da oraya biriken toz motorun içerisine de giriyor. Nitekim motorun çok çabuk aşınmasına sebep oluyor. Yani ömrüyle alakalı bir durum. Sık sık temizlemeniz gerekiyor. Karbüratör gene Zomax'ın karbüratörü arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Yani diğer aksamlarında bir fark yok. Üst kaportada bir fark yok. Sadece burada T ibaresiyle egzozun yeni versiyon bir egzozu olduğu belirtiliyor. Şöyle bir şey de izah edeyim. Hani doğaya, çevreye duyarlı olan kullanıcılar bu modelin egzozunu alıp Hyundai markasına, işte Zomax markasına herhangi bu tarz görüntüsü olan şu egzoz yapısına sahip motor testerelere bu egzozdan takıp çevresini koruyabilirler. Bunu da buradan dipnot düşeyim. Hani bazı titiz kullanıcılar var. Çevreye zarar vermek istemiyor, doğaya zarar vermek istemiyor. Nitekim böyle bir sonuç elde edebilirler egzozu değiştirerek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Zor bir şey değil. 4 tane vida söküyorsunuz ve gördüğünüz gibi sökülüyor, takılıyor.
Motorun ağırlığı 5 kilo arkadaşlar. 325 36 diş. Kılavuz olduğunu belirttik. Zincir ölçüsü orada yazıyor zaten. Hani şurada şu şekilde gösterelim. Kodlaması burada arkadaşlar. Hemen bir makine aldığınızda ne yapmanız gerekiyor kurarken onu göstereceğim. İçerisinden tork anahtar çıkıyor. Onu da belirteyim. Şu şekilde bakın, bu kertik buraya geliyor arkadaşlar. Zaten tam tersini takamazsınız. Delikler denk gelmez. Bunu bu şekilde takıyorsunuz. İçerisinden çıkan tork anahtarla sıkabilirsiniz bu şekilde. Şu somunlarımızı kenara alalım. <coughs> Bu mahmuzun makine üzerine takılı olmamasının sebebi şu arkadaşlar. Kutu içerisinde hani hareket ederken nakliye esnasında ambalajı delmesin. Bir de kutudan tasarruf etmek için bu da nakliyede binlerce motorda ciddi bir fark yapar arkadaşlar. Fazladan motor koyabilirsiniz. O yüzden bunu haricen gönderiyorlar. Bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mahmuz diş uzunluğu değişmiş arkadaşlar, bakın. Daha derin bir yapıya sahip olmuş. Öncekiler şu kadar falandı. Daha uzun bir mahmuza sahip. Bunu da buradan belirtelim. Ağaçta daha fazla kanıtabilirsiniz yani böyle motoru. Abanabilirsiniz. Zincir dişisi rimli. Zincir germesi burada. Onu da tekrardan izahını yapmaya çalışalım. Şöyle kısa bilgiler vereyim. En azından bu videoyu izleyen arkadaşlar ilk defa motor testere kullanacaklarsa neler yapması gerektiğini buradan bahsedeceğim. Silindirde bir farklılık yok. Onu göremedim. Kenardan bakıyorum açıkçası. İleriki zamanlarda zaten motor illa arıza yapan bir makine geleceği için oradaki uyum sağlayıp sağlamadığını bizzat test etmiş olacağız arkadaşlar. Kılavuzun tersi düzü yoktur. Sadece şu yağ delikleri açık olması gerekiyor. Bu kısmın temiz olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben yazısının düzgün olması açısından bunu bu şekilde montajlıyorum üzerine. Bir de şu kağıt contadan bahsedeyim arkadaşlar. Bunu çok merak eden insanlar var. Bu conta şuraya geçiyor arkadaşlar. Hatta buna da uygulayayım. Görün istiyorum.
Hani altına yağ damlatması şöyle, yani altına yağ kaçırmasın hesabına yapılmış bir kağıt parça. Fakat şöyle bakıyorum. Heh, tamam. Bu şekilde takıyorsunuz. Bu parçayı, yani kağıt contayı bunun üzerine takıp da zaten ilk defa kullanımda bozulup giden bir hal alıyor. O şekilde değil arkadaşlar. Bunu altına takıyorsunuz böyle. Bunu da bilmeyenler için göstermiş olalım. Bu şekilde duruyor. Daha sonra kılavuzu montajlayacağım. Zincirimizi paketini açalım. Zincirin tersi düzü var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Burada zaten bakın şeklini gösteriyor. Üst konumda nasıl olacağını. Yani zinciri takarken şu an ters pozisyonda, böyle takarsam düzeliyor. Zinciri getiriyoruz. Alttaki dişliğe denk getiriyoruz. Taktığınız zaman zaten zincir dişlisi dönüyor arkadaşlar. Daha sonra uç kısmını takıyorsunuz. Kılavuzda zinciri giydiriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tutup ileri geri çevirip zincirin tam oturduğundan emin olun. Ekstradan şuradaki zincir germe piminin şuraya geçecek arkadaşlar. Yani bunun buraya geçtiğinden emin olmanız lazım. Yoksa buradan zincir germe kapağı kırarak hasar alıyor. Bu kullanıcı hatası olarak nitelendiriliyor. Çünkü üretim hatası olan bir durum değil. Buradaki fren çemberi şöyle attırayım. Bir saniye. Bu şekilde kapalı vaziyette, şayet oturmuyorsa kapak yerine zincir germesi denk gelmesine rağmen buradaki fren çemberinden dolayıdır. Frendeyken montajlamaya çalışmayın. Şuraya geleceği için kapak oturmuyor yerine ve ipi çekemezsiniz. Çektiğinizi varsayalım, kapağı bozarsınız. Onu da söyleyelim. Burada kapağın üzerinde bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Saf benzin kullanmayın diyor. Bakın. Burada 93 kare koymuşlar. Şöyle ben tutayım. Saf benzin kullanmayın veya yüksek özel iki zamanlı motor yağı JASO FD kullanın diyor. Bu JASO FD belli bir standartların kodlaması arkadaşlar. Birçok benim kanalımda bu muhabbeti soran, hatta böyle çok iyi derinlemesine araştıran kişiler vardı. Onu da buradan söyleyeyim. Hani herkes bu konuya dikkat etmese de çok dikkatli olan, duyarlı olan vatandaşlarımız da var. Bunu belirteyim. Motorlu testerenizi kullanmadan önce makinenizin doğru kullanımı anlamak için lütfen kılavuzu dikkatlice okuyun diyor. Kullanım kitapçığını okumanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Şöyle Zincir germesi burada. Geriye çevirdiğiniz zaman gevşer arkadaşlar. Bakın deliği denk getirmeye çalışıyorsunuz burada. Bakın yerine oturdu. Şu şekilde bu yerinde farklı bir durum var mı diye baktım. Yok. İçerisinden çıkan buji anahtarıyla bunun montajını çok rahat yapabilirsiniz. Sağını solunu sökebilirsiniz. İçerisindeki anahtarlar gayet kullanışlı bir şey. Ama çok da kaliteli değil, onu da söyleyeyim. Şimdi zincirimiz gevşek. Kılavuz hareket etmesi gerekiyor böyle. Anahtarı alalım. Bu şekilde sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın zincir germe daha yeni yüke girmeye başladı. Zincir geliyor. Geliyor. Hafif şöyle bir çevireceğiz. Şöyle çektiğiniz zaman bakın gene halen daha boşluk. Yeni zincir geldiğini aldığınızda, daha doğrusu gererken bakın altına değdi. Bir yarım tur daha çeviriyorsunuz arkadaşlar. Durum budur. Doğru zincir germe oranı bu şekilde. Bunu burada belirteyim. Motor freni, zincir dönmüyor şikayetiyle gelen müşteriler oluyor. Şu freni yanlışlıkla itiyor ileri ama farkında değil. Haliyle geri çekmeden de dönmüyor arkadaşlar. Nitekim arıza diye geliyorlar ama fren kolunu geri çektiği zaman anlıyoruz ki makine hatalı kullanımdan dolayı ya da farkına varmadan böyle bir hata yapmış oluyor kullanıcı. Sırf o kadar kilometre yol çekip bu freni fren kolunu geriye almadığından dolayı uğraşıyor arıza var diye. Bunu da buradan belirtelim. Şuna dikkat edin yani. İlerideyken motor testerenizin zinciri dönmez. Ama her zaman da basmayın. Motor yapısı bu şekilde. İçerisinden çıkan ayar tornavidası 13-19 düz buji anahtarı, daha sonra tork 25 L anahtar. Başka bir şey çıkmadı. Bu anahtarlar bizim. Bunu da buraya koyalım.
Daha önceden bu tarz makine kullanmış olan arkadaşlardan ya da Zomax ZM5030 modelinden kullanmış olan arkadaşlar zaten hiçbir değişikliği yok. Aynı şekilde ağırlığı, şuyu buyu hepsi yerli yerine duruyor. Sadece egzozunda farklılık var şu an gördüğünüz kadarıyla. Çok merak ediyordum çünkü artık dediğim gibi standartlar değiştikçe ülkemizde buna uyum sağladığından dolayı hani belirtiyorlar Avrupa standartlarına uyumlu egzoz, işte atıyorum Euro 5 egzoz, ama bakıyorsunuz dışarıda hiçbir farklılık yok. Egzozun içini görmeye çalışıyorsunuz, boş gibi geliyor ama bunda bariz, işte benim gibi merak edenler için açıp bakabilirler. Oradaki katalizör tarzı tel kısmı görmüş olacaklar. Bu da işte emisyonun oradaki nasıl anlatayım, dumanın fazlasını tutup içerisine filtre niteliğinde oluyor bu malzeme. Tuta tuta artık çok yağlı bir şey, kötü yağ kullanırsanız açıkçası duman atan, attıran ne yapacak? O kısmı tıkayacak ve motoru kullanamayacaksınız. Egzozu değişmek zorunda kalacaksınız. Bunu da buradan belirtelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yazmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.